Oh. Uçun kuşlar Medine'ye ya Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben o keşfeti satın almaz mıyım? Şimdi ben o keşfeti ne yaparım? Şu camı bir sileyim. Bu ne pislik lan. Iy. Pisliğe bak. Hı. Evet. Ses, ses kontrol. Ses nasıl? Ses, ses. Ses deneme beş on. Ses nasıl? Ses, of harika. Kılçıksız. Kılçıksız bir ses var orada. Of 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 of. Bu yayın gelsin Tunağan devreme. Oh. Köfteler taze mi? Oh, bismillah. Hı? Bugün keşfet bizde. İçerisi Şampiyonlar Ligi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Benim adamım geldi mi? Aleykümselam. Bayağıdır gelmiyorduk la buralara. Bismillah. Abi şuna baksana, bak bak bak. Bugün şiir yazdık, şiir. Adamsın Batu, hoş geldin. Esma Cevizci hoş geldin. X X Adam Zükayzer hoş geldin. O nasıl isim oğlum? Değiştir de gel. Abi bugün bak bugün tarihi bir an yaşıyoruz. Makarna tutulması. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şunu ısıttım yine. Hmm. Soğuk mu? Daha makarna var değil mi? Vallahi mı? Kim uzun zamandır gelmiyorsa. Ben gelmiyorum. Bayağıdır yayın açmıyordum. İki gündür açmıyorum herhalde. Bugün YouTube'un keşfetini bırakmayacağım arkadaş. İnat ettim. Polonya'ya selamlar. Polonya'ya. Ne lan? Görüyor musun? Turşuya bak, gözünü seveyim ya. Bugün YouTube'u ele geçireceğim. Bugün YouTube bende. O yayın açanların hepsini böyle bir köşeye atacağım. Bugün burayı salmayacağım. <clears throat> Abi o krep gibi bir şey ne? Krep değil la. Ketçap mayonez oğlum. Bak şöyle. Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yiyorum moruk? Moruk makarna yiyoruz bugün. Bugün çok enerjiyim. Bugün bu yayını patlatacağız. Oğlum ışık gidiyor ya. Serçe kulaklı abim benim. Ne haber lan Fatih? Üçkağıtçı. Arkadaşlar ne var ne yok la görüşmeyeli. Hayat nasıl gidiyor? Abi bugün bugün bu yayını ben patlatacağım. Bugün YouTube'u esir alacağım. İnat ettim. Bugün o keşfeti salmayacağım abi. Kanka yanlış anlama ama seni... Ulan Fatih Terim, sana buradan selam söylüyorum. Pat. Güm. Hiç acıma yok. Güm. Aleykümselam, hoş geldiniz. O krep gibi şey ne, ben yanlışlıkla kapattım, bir daha söyler misin? Moruk bu mayonezla krep nasıl bir şey la krep? He krep değil oğlum o. Şunu diyorsun sen. Hacı bu dur makarna düşmesin üstündeki. Köfte lan bu. Gençler yayını bir beğenin la. Ben canlı girdim, siz modumu düşürdünüz. Aleykümselam A P K. Yok yok bak. Moruk. Buradaki isim bak. Şu Turşuzade'den alındı. Şu turşu hiçbir şeye değişmem bak buna. Kıtır olacak turşu. Aha Tunahan geldi. Tunahan senin için açtım la bu yayını. Adamın dibi geldi. Aleykümselam. Moruk turşu dediğin kıtır olacak. Yormayacak seni. Devrem bugün de makarna yaptım la. Aa benim için tuz yer misin? Hastayım oğlum, tuz yiyemem. Ama şunu yerim bak. Bak kardeş. Şunu yerim senin için. Oruç yaklaşıyor. Bakayım ne yapacağız. Kral hangi takımlısın? Takım tutmuyorum moruk. Takım tutarsam ben kavga ederim.
Direkt fakir kolası. Ver hele. Aha. Hı. Hı. Elektrik gitti. Hı. Ödemezsen böyle olur. Değil mi gençler? Ödemezsen ne olurmuş? Hop. Şak. Abi şuna baksana kurbanın olayım ya. Dolu dolu duruyor. Dolu dolu duruyor. En tepeden koyalım. Bozo. Oh, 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 oh. Bugün mikrofon falan hiçbir şey takmadım. Bugün otomatik bir yayın açtık. Fakir kolası diye ne diyor? Fakir kolası diye bir şey kazandırdın Lugata kuzen diyor. Moruk. Şimdi kolanın bile zengini fakir ayrımı var biliyor musun? Normal Coca-Cola kaç para? seksen lira mı yetmiş lira mı ne? Bir kola. kırk lira mı kırk beş lira mı ne? İkisi de aynı oğlum. Fare zehrinden yapılıyor. Bu daha uygun. Kral Düzce'ye geldin mi? <clears throat> Yok, Büyükçekmece'ye kadar geldim bugün. Ama az ilerisi Düzce biliyorum. Oğlum makarna düşüyor. Söylesenize, ben burayı görmüyorum ki. Kör nokta. Moruk menüde makarna var. Turşu var. Ketçap, mayonez. Bir de fakir içeceği var. Kola da kola olmuş ha. Buz gibi, zehir gibi yemin ediyorum. Aa bak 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 bak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oo, oh, oh, oh. Kedi kokusu alamadım bunda ya. Adnan Usta'ya yaptırmadım bunu. Bunu çözemedim daha. Hmm. Dedim ki çocukluk arkadaşıma benziyorsun. Dur oğlum yavaş yazın, okuyamıyorum. Yalkal ne yazıyor oğlum? Dur lan. Vallahi seni görünce duygulandım. Kim bilir nerede şimdi, yoksa sen misin? Kim la senin çocukluk arkadaşın? İsmini söyle bakayım. İsmi Serkan'sa benimdir. Abi şuna baksana ya. Kurban olayım. Bak bak bak. Bunu gelip bilim adamlarının incelemesi lazım. Bak moruk şuna bak bak bak. Burada bir şaheser var.
Mahallendeki A yüz birden almadıysan onu cümle alem benim. <laughs> Ne alakası var oğlum? Turşu diyor mahalledeki A yüz birden almış diyor. Ne alaka oğlum? Turşuyu ben özel getirtiyorum. Şurada kim market var. Sağ ol kardeş, gel beraber olsun. Mustafa hoş geldin. Aleykümselam. Kral niye hep yemek yiyorsun? Yayının amacı oğlum. Yayının bir amacı var burada. Kol alan turşu değil. Hmm. Dün sizden gizli gittim. TikTok'ta yayın açtım. beş yüz seksen kişi girdi yayına. Ya. İşin garibi bir saatte sohbet ettik onlarla. Sağ ol Tala. Hatta oradan beni tanıyan varmış la. Moruk Mardin'e selamlar. Diyarbakır'a selamlar. Beymen hoş geldin la. Abi sen bizi sattın diyor. Ne satması oğlum? TikTok'ta bir yayın açayım dedim. Bir baktım beş yüz seksen tane adam var. Hı? Muhafız derken bu kim lan? Burak sen kimsin la? Benim muhafız olduğumu nereden biliyorsun? Sen benim muhafız olduğumu nereden biliyorsun lan? Bir dakika, tanıdık biri girdi şu an. Şu an bir tane tanıdık girdi. Bir dakika, bir dakika. Yakaladım onu, kaçamaz bir yere. O kadar adamın arasında kaldım deme devrem. <laughs> Yok oğlum. <laughs> O kimdi la o Burak? Senin muhafız olduğunu bilmeyen var mı? O başka birisi. Onu bulacağım, dur. Bak bir kere yazdı, geri kayboldu hemen tilki seni. Abi saçında ne var? Memoli'nin jölesi var. Saçımda ne var la benim? Saç var oğlum. Vakkas hoş geldin Vakkas. Ben de makarna yiyorum. Afiyet olsun Ümit Özdağ. Ha, Ümit Özdürk pardon. Abi senin soy ismin Uğraş, bir de Sungurlu. O kim la? O kim? Oğlum ben nereden tanıyorsunuz la siz?
Furkan mı? La üçkağıtçı Furkan, ben buradayım desene. Küstün gittin gelmedin yayına. Abi senin süper kahraman adın makarna adam olsun mu? Yakışır. Nasıl yapacağız? Spagetti olacak ama şuradan moruk. Şöyle spagetti olacak. Diye bir sallayacağım böyle. Abi ben de Sungurlu'danım. Koçum benim. Arkadaşlar şu beğeniye bir çökün la. Bak seksen iki tane adamız, on sekiz tane beğeni var. Şu an şahsen ben utandım yani. Açık kahverengililik var. Olabilir. Osman hoş geldin. Abi hangi takımsın? Takım tutmuyorum. Hadi hadi seri sor. Çok yavaşladınız bakıyorum da. O kim lan? Philips mi yazıyor? Pipi Perez. Pipi Perez kim lan? O, oğlum şu isimleri düzgün koyun da gelin. Tanıyamıyorum sonra sizi. Ekran kayıyor bakalım. Dur. Dur oğlum dur. Dur Hato dur. Abi şeref. Dur, dursana lan. Hı. Çok mu geriye gitti acaba? Allığın markasını sana vereceğim birazdan dur. Şerefsiz tripod düz dursa. Hı, tamam. Çok mu geriye gittik lan? Ben yaklaşayım dur. Okusana muzlu puding. Azerbaycan'a selamlar kardeş. Ama bu moderatörler hiç çalışmıyorlar. Hiç engellemiyorlar arkadaş. Sonra diyoruz ki benim, benim moderatörüm. Adam orada çemkiriyor. Aleykümselam kanki. Sen de moderatörsün, engellesene. elli tane moderatör var. Çok da banlamayın oğlum. Adam bırakın ecik. Adam S A yazıyor, adam engelliyor. Adam küfür etmiyor oğlum, selam veriyor. Fatih seni bundan döverim bak. Çok yakışıklısın. Biri çok yakışıklısın yazmış, biri de dağdan inme ayı yazmış. Lütfen bunları bağdaştırın. Bak birbiriyle uyumsuz oluyor. Güzel yorumlar yazın oğlum. Şöyle iştah açıcı. Kim nereden izliyor la? Anam yüz kişi olduk, yapıştır. Hadi bakayım TikTok'a yetişebileceğiz mi? Ben bir moderatörüm. Olabilir. Abi Arca'yı biliyorum. He.
Gençler salçası yerinde olmuş mu lan? Bak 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 bak. Aman aman aman. Devrem bugün bir tane makarna yapıştırır akşamdan. Diyarbakır'a selamlar. Adana'ya selamlar. Oo, Adanalı da var, severim. İçli köfteye. Mükemmel, tam ayarında. Değil mi? Getir bakalım. Oha, dur. Çiğ köftenin üstüne gelecek, dur. Oh. Oh eş. Arkadaşlar hoş geldiniz. İzmir Dar Darca selamlar. Çocuk seni vuracağım bak en sonunda. Şimdi ben bir dur bakayım. Nerede o? Dur bakalım nerede bu şimdi? Seni şöyle bir otuz dakika ben bir yollayayım. Hı. Kafam rahatlasın. Bu yayının olayı ne? Keyif yayını. Ulan Tuna'nı niye banladınız? Tuna ben kaldıracağım seni. Seni direkt moderatör yapacağım. Adam engellemişler ya. Erzurum'a selamlar. Bizim Tuna'nı kim engelledi ya? Bu manyak mısınız la siz? Durup durup adam engelliyor. Hmm. O mu engelledi? Ben de onu engelledim. Yarım saat engel çaktım onu. Bak Fatih şu an Fatih yazamıyor. Fatih engeli bastım. Vay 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 hemşerim nasılsın demiş. Sağ ol kardeş, sen nasılsın? Abi artık sana Appe diyeceğim. Appe ne lan? Diyarbakır'a selamlar. Şu an yayında Reymen var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yusuf yazsana. Reymen. Şu an yayında kendisi. Yusuf. Tuvalete mi gittin? Ne yaptın? Abi dün niye yayın açmadın? <clears throat> Dün TikTok'a gittim. Sattım sizi. Elektrikler mi gidiyor ya? Kesildi bak. Aa burada gitti ha.